Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese çok güzel bir akşam diliyorum. Gündemimiz yoğun. Bir Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz. Yurdumuza bakacağız. Sıcaklıklar bayağı bir yüksek. Bir sıcaklık düşüşü daha var. Hemen başlıklarımızı sıralayalım. Dünya Milton kasırgasını konuşuyor. Dünya niye Milton kasırgasını konuşuyor? Güçlü bir hurricane bölge adıyla tayfun bizim dilimizde Asya'da ya da kasırga. Neden bu kadar önemli? Çünkü dünyaya bir şeyler anlatıyor. Buraya dönüp bir bakacağız. İkinci başlığımız biraz Afrika, çokça Basra. Sıcaklıklarımız yine normallerin üzerinde. Çok üzerinde mi? Değil ama dalgalanma esnasında o tavan ve taban biraz büyüyebiliyor. Sonraki başlığımız hafta sonu tekrar düşmeye başlıyoruz ve gelecek 10 günü ekranlarınıza seriyoruz. Hadi başlayalım. Dünya Milton kasırgasını konuşuyor. Çünkü dünyanın ortak alanı okyanusları, denizleri ve buradaki su sıcaklığının yüksekliği dünyaya böyle mesajlar veriyor. Bizim Karadeniz'de yaşadığımız gibi hatırlıyorsanız bahsediyorduk. Cebeli Tarık'tan çıkın İskenderun Körfezi'ne, Ege'den Marmara'ya geçin, Karadeniz'i Hopa'ya kadar gidin. Bu alan dünyada kendi normaline en büyük fark atan denizlerden biri. Özellikle Karadeniz haritada kıpkırmızı duruyor diye bahsediyoruz. Aynı durum aslında bu seviyede olmasa da okyanuslarda da mevcut. Deniz suyu sıcaklıkları, okyanus suyu sıcaklıkları çok yüksek ve burada bir rekor kırılıyor. Bakın Milton kasırgası Atlantik'in ürettiği en kuvvetli sistemler içerisinde 3. sırada. 1. sırada değil. Rekor kırmıyor ama farklı bir alanda rekor kırıyor. Tropikal depresyondan, yani daha tropikal fırtınaya dönüşmeden onun daha altından kategori 5'e çıkışı tam 48 saat içerisinde oldu. 48 saat içerisinde tropikal depresyondan kategori 5'e yükselmiş oldu. Bu Atlantik'in ürettiği en hızlı sistem olarak kayıtlara girdi. Kategori 5'e çıktı. Atlantik'in ürettiği en güçlü 3. sistem dedik ve daha ikinci haftasını yeni dolduruyor Helena kasırgası. Ardından bu yenisi gelmiş durumda ve Helena'dan daha güçlü. Helena'nın kaç hortum ürettiğini biliyor musunuz? Diyorlar ya şu anda bölgede bir sanki canavar yaklaşıyor diye. Helena'nın 16 tane hortumu vardı kollarına bağlı olarak. 16 hortumdan bahsediyoruz. Bu ondan çok daha güçlü ve dünyaya bir rekoru daha getirmiş durumda. Deniz suyu sıcaklıklarının yüksekliğinden bahsediyoruz ya, biliyorsunuz Temmuz ayına kadar her gün okyanus ve deniz suyu sıcaklıkları rekor kırdı. Kendi rekorunu her gün 365 gün bir parametre kırabilir mi rekorunu? Maalesef yaşandı. Temmuz ayı ile beraber en başta kırdığı rekoruna geri döndü ama onun neticelerini yaşamaya dünya devam ediyor. Bizim Karadeniz'de geçtiğimiz haftalarda gördüğümüz sistemi hatırlayın. Neyse ki karaya dönmedi, ulaşmadı ama kategori 1'e yakın bir Medicane oluşmak üzereydi. Şu anda Meksika Körfezi'nde gördüğümüz sistemse kategori 5'e ulaşmış durumda ve kendi alanında bir rekora imza atmış durumda.
Şimdi ne yapacak? Florida'ya doğru ilerliyor. Tampa, Sarasota aralığından karaya giriş yapacak. Muhtemelen %40 olasılıkla kategori 4, %60 olasılıkla kategori 3 seviyesinden karaya ulaşacak ve maalesef kategori 3'te kategori 4'te bir bölgeyi alt üst edebilmesi için maalesef yeterli bir büyüklük. Bu bilgiyi sizlerle paylaşalım istedik. Bölgede yerel oluşan bir şey ancak bütün dünyaya mesaj veren bir hava olayı. Şimdi bize dönüyoruz. Hemen simülasyonlarımıza devam ediyoruz. Bizde ise durum çok farklı. Tam tersine ne yağış, ne sert rüzgar, ne mevsimin gerçeklerindeki serin hava yok. Bakın Avrupa'ya sıkı sağanaklar bırakan koca bir alçak basınç kuzeyden ilerliyor. Bize geliyor mu? 1-2 gün içerisinde gelmiyor. 1-2 gün içerisinde gelen giden bir sistem yok. Ne zaman? Hafta sonuna geldiğimizde şu anda ciddi bir basınç dalgalanması görmüyoruz. Bakın Avrupa'daki o alçak basınç görüyor musunuz? Öbek öbek ama kıtaya neredeyse yayılmış kuvvetli sağanaklar bırakıyor. Her yere modelimiz neredeyse rakamlar veriyor, uyarılar veriyor. Buraya 70, buraya 80, buraya 100, buraya 110 kilogram yağış düşecek diye. Bizde maalesef yağışlarımız yok. Biraz ortalama altında gidiyoruz. Ege ve Akdeniz özellikle Karadeniz kıyılarına ara ara gelen yağışlar var. Şimdi az Afrika çok Basra dedik. Bakın Afrika'nın hafif sokuluşunu görüyorsunuz. Yukarıya çıkıyor ama tamamen kuzeye doğru çıkamıyor ama Basra daha baskın durumda. Bakın hafif Afrika'dan sokulan sistem hareketini görüyorsunuz ama Basra'dan giriş daha baskın durumda. Sıcaklıklarımız hafta sonuna kadar yüksek devam ediyor. Şimdi gelelim yeni yağışın girişine. İstiyorsanız 3 günlük simülasyonu biraz daha uzatalım beraberce ve önümüzdeki 4-5 gün içerisinde, belki önümüzdeki hafta içerisinde gelecek sistemi şuradan bir görelim. Bakın geldik çarşambaya, yurdun neredeyse hiçbir yerinde yağış yok. Kayda değer bir yağış yok. Perşembede, cumada benzer şekilde hafta sonu itibariyle işte Marmara'dan, Karadeniz'den yağışlar giriş yapmaya başlıyor. Pazarı da ıslatıyor. Karadeniz'de biraz da önümüzdeki hafta sıkıntılı yağışlar gelebilir. Bunu hafta sonunda ilerlerken konuşuyor olacağız. Hem Batı Karadeniz'e hem de Doğu Karadeniz'e. Şimdi markerları yerine yerleştirelim ve İstanbul'a şöyle bir göz atalım. Ümraniye'ye gidelim. Çarşamba gece biraz önce zaten gördünüz, İstanbul üzerine <laughs> hızlı bir şekilde şöyle yeşil bir alan geldi geçti. Gece kısa süreli bir yağış geçişi var. Perşembe yok, Cuma yok. Cumartesi, pazar için bölgesel yağışlar var. Sonrasında kesiyor ama öyle pırıl pırıl bir gökyüzüyle devam etmiyoruz. Bulutluluk durumundan da bakalım, görüyor musunuz? Önümüzdeki haftadan itibaren bulutlanma biraz daha yukarıdan devam ediyor. Sıcaklık çünkü aşağı çekilecek. Birazdan göreceğiz. Başkent dolayları pazar gece ve pazartesiye geçişte sağanak yağışı bekliyor. Bunun dışında yağışı yok ama biraz sisi pusu var. İzmir çevrelerinde önümüzdeki 10 günlük dönemde neredeyse yağış yok. Cumartesi için kısa süreli akşam saatlerinin bir sağanak geçişi olabilir. Bodrum'a gittik. Yağış yok. Antalya'ya gidiyoruz. Yağış neredeyse yok denecek kadar az. Pazar öğleden sonra akşama doğru çok kısa süreli. Pazartesi de yine aynı şekilde bir yağış görüntüsü var. Adana'da cumartesi gece ve pazartesi için sağanak bekliyoruz. Yine 10 günlük dönemde 1-2 güne denk gelen bir yağıştan bahsediyoruz. Diyarbakır'a geldik.
Ayın yaklaşık 15'ine kadar kayda değer bir yağış yok ve bu dönemin büyük kısmı parçalı bulutlar arasından diyelim güneş alarak geçecek. Baktık Malatya'ya önümüzdeki 4-5 günlük dönemde yağış yok. İlk yağış salı günü en erken gördüğümüz. Samsun çevrelerinde bu pazartesi o sıcaklığın dalgalanışı sıkı sağanaklar yapabilecek. Şimdi sıcaklığın bir inişini görelim önce. İstanbul'da cumartesi sıcaklık düşüşe geçiyor. Pazar, pazartesi, salı kayda değer bir tırmanış yok. Artık sonbaharın bir tık alt kısmından devam ediyor olacağız. Başkentte de benzer durum var. Düşüyor ve oradan hızlı bir yükselişi yok. İzmir'de düşüyor ama orta ve kuzey bölgelerdeki kadar büyük değil ama indiği yerde kalıyor. Aynı eğriyi çiziyor aslında ama biraz daha yukarı seviyeden. Sonra geliyoruz Bodrum çevrelerine, daha bir stabil gidiyor önümüzdeki 10 günlük dönemde. Antalya aynı şekilde daha stabil. Bu dalgalanma daha çok orta, iç ve kuzey bölgelerde. Biraz aşağıya önümüzdeki hafta sıcaklık Doğu Akdeniz'de de iniyor. Bakın Güneydoğu'da da şöyle bir azalış var ama kuzey bölgelerdeki, iç bölgelerdeki kadar büyük seviyelerde değil. Malatya çevreleri daha karasal, İç Anadolu gibi daha belirgin sıcaklık azalışı yaşıyor. Samsun çevreleri zaten kuzey bölgelerimiz içerisinde bahsettik. Dalgalanma daha sert. 23-24'lerden iniyor 16-17 derecelere ya da 15 derecelere. Belirgin bir sıcaklık azalışı var. Bugünlerde çok sert bir rüzgarımız da yok. Bodrum ve çevreleri biraz sert esecek. Bunun dışında kıyılarımızda hele yarın öbür gün güneyli rüzgarlar var ve orta kuvvette altında esiyor. Evet, anlatacaklarımız böyle. Dünyanın tamamına hitap eden, dünyanın tamamına bir şeyler anlatan ama yerelde oluşan Milton kasırgasına biraz ağırlık verdik. Maalesef o rekorları Milton kasırgasıyla beraber bugünlerde Amerika Birleşik Devletleri yaşıyor. Ama bir gün biz Karadeniz'de yaşıyoruz. Bir gün Yunanistan Akdeniz'de yaşıyor. Bir gün biz Akdeniz bölgesinde güney bölgelerimizle beraber yaşıyoruz ve bu deniz suyu sıcaklıklarının yüksekliği dalgalanmalar bakımından ciddi bir sorun olarak dünyanın karşısında duruyor. Onlardan bir tanesi de şu anda Florida'yı vurmak üzere. Tekrar görüşeceğiz. Kendinize çok dikkat edin. Çok güzel bir gün diliyorum. Çok güzel haberler alın. Bugünden çok daha güzel olsun. Lütfen.